Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda Arapçada yaygın olarak kullanılan konuşma kalıplarıyla ilgili bilgiler vermeye devam edeceğiz. Sıradaki kalıbımız ene sa'idun bi. Yani için memnunum. Bu bir kalıptır arkadaşlar. Ene sa'idun bi, yani ben için memnunum. Daha doğrusu. Örneklerde göreceğiz. Ene sa'idun bi liqaike. Seninle görüştüğüm için memnunum. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz bir lika ik demiş. Araplar genellikle konuşurken son harekeyi cezm olarak kullanırlar. Mesela bunu erkeğe dediğimiz zaman bir lika ike dememiz lazım. Bayana dediğimiz zaman da bir lika iki. Genellikle Araplar erkeklerle konuşurken bir lika ik derler. Ama bayanlarla konuşurken bir lika iki. Yani bayan olduğunu vurgulamak için bir lika iki kesreli kullanırlar. Seninle tanıştığım için memnunum. Ene sa'idun bi marifetike. Marife tanışmak. Ene sa'idun bi tehaddusi ma'ake. Seninle konuştuğum için memnunum. Tehaddus konuşmak. Fiilin kökü tehaddese. Tehaddese. Tamam mı arkadaşlar? Bu fiiller önemli. Kalıp da önemli. Araplarla iletişime geçtiğinizde bu kalıpları kullandığınız zaman Araplarla daha rahat anlaşırsınız. Meta mev'idu. Burada aslında arkadaşlar meta mev'idu randevu ne zaman? Mev'id tek başına arkadaşlar randevu. Meta ne zaman? Burada kullanımlarda göreceğiz. Meta mev'idu içtima. Yani toplantı ne zaman? Toplantı randevusu ne zaman diye çevirmeyiz Türkçe'ye. Bu bir kalıptır. Meta mev'idul içtima. Yani toplantının zamanını belirten bir ifadedir. Zamanı vurgulayan ifadedir. Meta mev'idul içtima. Toplantı ne zaman? Mev'id tek başına arkadaşlar randevu. Şunu sorabilirsiniz. Meta mev'id, randevu ne zaman? Bu şekilde de anlaşılır. Fakat belirtmek istediğiniz bir şey olduğu zaman meta mev'idul içtima ya da düğün ne zaman? Meta mev'idul zefaf. Zefaf düğün. Yolculuk ne zaman? Meta mev'idul sefer. Sefer yolculuk. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer kalıbımız hel zehebte ila. A, E gittin mi? A, E gittin mi? Yani hel zehebte ila sen A, E gittin mi? Hel mı mi zehebe gitmek. Zehebte soru sorduğumuz zaman karşıdaki kişiye soruyoruz. İla E A.
Hel zehebte ila sini min kable. Daha önce hiç Çin'e gittin mi? Hel mı mi. Zehebte ila zaten kalıbımızda arkadaşlar. Hel zehebte ila sin, Çin, min kable önce, daha önce. Min kable daha önce. Tatilde memleketine gittin mi? Hel zehebte ila beledike. Beled, ülke, memleket. Hilale utla. Yani tatilde. Hilale utla tatilde, tatilinde, tatilin boyunca. Hilale boyunca, utla tatil. Daha önce hiç doktora gittin mi? Hel zehebte ila tabibi yevmen. Yani daha önce, daha doğrusu daha önce doktora gittin mi? Yevmen burada arkadaşlar gün olarak anlamayın. Anlamayın. Burada belirli bir zamanı yine kısıtlamaya çalışmış. Daha önce doktora gittin mi? Yani herhangi bir gün doktora gittin mi diye de çevirebiliriz. Arkadaşlar bu konuşma kalıpları günlük dilde, iletişimde oldukça işinize yarayacaktır. Buradaki kelimeleri ve kalıpları defterinize yazıp kendiniz de farklı cümleler kurarsanız Araplarla iletişime daha rahat şekilde geçer ve Arapça cümleleri gün içerisinde herhangi bir Arap'la iletişime geçerken daha rahat kurar ve daha rahat karşıdaki kişiyle anlaşırsınız.